Gazi arkadaşlarız. Kendimiz de gaziyiz. Güneydoğu'da yaralanmıştık. Biz de bugünkü iftarınızı bu ülkeye bedel ödeyen terörde şehit ailelerimizin, şehitlerimizin ikramı olarak getirdik. Bugün bunu şehitlerimiz olarak kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz size. Bugünkü iftarımız bu Mardin'de şehit olan özel harekatçı Tufan Kansu vardı, hatırlarsınız. 2019'da şehit olmuştu. Tufan Kansu şehidimizin ikramı olarak size getirdik. Onun da bir şeyini bırakıyoruz size.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz kabul ettiğiniz için. Hakkınızı helal edin.
Öncelikle şunu takdim edeyim. Şehidimiz Yavuz Bayram. Jandarma uzman çavuş. Ağrı'da Tendürek bölgesinde çatışmada şehit oldu kendisi. Bu size emaneti. Bu da şehidimizin size olan iftar yemeği. Neden bunu getirdik? Şehidimiz dua bekliyor çünkü. Fatiha bekliyor. Sizlerin fatihalarıyla inşallah şehidimizin dua hanesine bir Fatiha eklemiş olacağız. Afiyet olsun, hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yediklerimiz şifa olsun. Soframız bereketli olsun. Vücudumuz sıhhatli olsun. Allah'ın verdiği nimetler için sana şükürler olsun. 15 Temmuz şehidimiz Ali İhsan Ezgi'nin ruhuna El Fatiha.